Technopat'tan herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Sandy Bridge destekli bir anakartı Ivy Bridge destekli hale getireceğiz. Bu iş için ufak bir BIOS güncellemesi yapacağız. Burada görmüş olduğunuz anakart Gigabyte'ın H67N USB 3 B3 anakartı. Bu anakart H67 Yonga setini kullanıyor ve Sandy Bridge desteğine sahip. Ivy Bridge işlemcileri, yani Intel'in en son 3. nesil Core serisi 22 nanometre ile üretilmiş Ivy Bridge işlemcilerini desteklemiyor. Bu desteği kazanması için anakartın BIOS güncellenmesi gerekiyor. Tabi BIOS güncellemesi beraberinde Intel'in Management Engine, yani işlemci desteğini yöneten sistemini de güncelleyecek. Bunun için tabii ki BIOS'u güncellememiz gerekiyor. Bu işlem için biz DOS kullanacağız. MS-DOS'u kullanacağız. Ben fazla vakit kaybetmeden güncellemeye başlayalım diyorum. Fakat ondan önce yine de ufak buradaki kurulumumuzdan biraz bahsedeyim size. H67N USB 3 B3 anakart burada görmüş olduğunuz üzere duruyor. Üzerinde Sandy Bridge destekli bir işlemci var ve burada da görmüş olduğunuz üzere güç kaynağımız sisteme bağlı. Burada da sistemi çalıştırmak için bir tetikleyici tuşumuz var. Aynı zamanda klavyemiz de sisteme bağlı. Bilgisayarı açtığımız zaman ben ard arda F12 tuşuna basacağım. F12 tuşuna basmamızdaki amaç da sistemi boot menüsüne sokmak. Boot menüsüne sokarak sistemi USB bellekten boot etmeye yarayacak aynı zamanda. Tabii bunun için klavyemizi bağladık. Şimdi isterseniz USB belleğimizi takalım ve bilgisayarımızı açıp F12 boot menüsüne girip BIOS güncellemesini başlatalım. USB belleğimizi taktık. Şimdi bilgisayarımızı açıyorum. Bilgisayarımız açıldı. Burada benim yapmam gereken ard arda F12 tuşuna basmak. Zira F12 boot menüsünü açıyor. Yani bilgisayar sabit diskten mi, CD, DVD sürücüden mi, yoksa USB'den mi, hangisinden boot edeceğini bu tuşa basarak belirliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere boot menüsü açıldı. Burada şimdi boot edecek bir cihaz seçiyoruz. Flash bellekler artık hard disk kategorisine giriyor. Hard disk kategorisine girdiği için flash belleğimizi hard diskin altında göreceğiz. Hard disk kategorisine girdik. Bilgisayara hiçbir hard disk bağlı olmadığı için, sadece USB bellek bağlı olduğu için burada görmüş olduğunuz üzere sadece hard diskimiz gözüktü. Sony marka bir USB belleğimiz bağlı. USB HDD 0, yani USB belleğimiz bir hard disk olarak gözüküyor doğal olarak. Sony Storage Media, bunu seçip güncellemeyi başlatıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere işlem başladı. Normal şartlarda bir komut girmemiz gerekiyordu. Fakat Gigabyte işlemi biraz daha otomatik hale getirmiş. Autoexec.bat diye bir dosya yapmış. Autoexec.bat dosyası DOS altında otomatik olarak çalıştırılan. Exec zaten execute, yani çalıştırma demek. Autoexec de otomatik olarak execute edilen, otomatik olarak çalıştırılan bir dosya. Bat dosyası da bir komut dosyası. BIOS güncelleme yazılımı, ardından BIOS güncellemenin ROM dosyası. İkisi birleştiği zaman güncelleme işlemi burada görmüş olduğunuz üzere başlıyor. Şu an BIOS yazılıyor. Tabi kadrajdan biraz çıkıyor olabilir ekran. Writing yazıyor şu an görmüş olduğunuz üzere.
Üst kısımda yazan MX25L325A ise anakartın üzerinde bulunan SPI, yani BIOS bilgilerinin kaydedildiği çipin modeli. Şu an doğrulama işlemi de bitti. Görmüş olduğunuz üzere 4 MB boyutundaki BIOS yazıldı. SPI Flash BIOS Update is completed. Yani BIOS güncelleme işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Artık bu sistemin üzerindeki Sandy Bridge işlemci çıkartıp rahatlıkla Ivy Bridge işlemci takıp Intel HD 4000 ile bu sistemi bir HD PC'ye takarak gayet güzel HD videoların ve hatta bazı oyunların keyfini çıkartabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, Technopat.net.